Kaldığında direkt R L P alım satımı bize verir. Fakat bu şu anlama gelmesin. Biz sadece buna göre bir işlem açıyoruz anlamına gelmesin. Şöyle bir durum var. Bakın burada bu arada şu anda Türk Telekomünikasyon grafiğindeyim ama yani bu kriptoda kullanılıyor, Forex'te, borsada, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Ben sadece grafik örneği olarak şu an Türk Telekom açtım ama Bitcoin'de, Ethereum'da, altcoin'lerde hepsinde harika çalışıyor arkadaşlar. Burada bakın bir trend başlangıcı var, görüyorsunuz. Bu trend başlangıcını buradan bakın yukarı kadar çıkmış. yüzde on iki yükselmiş. Geri çekilme durumu da olmuş. Fakat burada bize bu geri çekilme durumunu bizlere bakın burada, e, ciddi bir düşüş olmamasına rağmen, yani grafik, grafiğe göre ciddi bir düşüş olmamasına rağmen sistem demiş ki bakın burada ufak bir ok işareti var. E, kırmızı ok işaretleri diyor ki yani burada bir düşüş olacak. Fakat ciddi bir tetikleme dalgası yok. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan yükselişe geçtiğini kısa durumlarda görüyoruz ve R L P trendin bize vermiş olduğu verilere göre yine yükselişe devam edebiliyoruz arkadaşlar. İşte bunun güzel özelliği şu. otuz dakika, bir saat ya da dört saat gibi grafiklerde, günlük grafiklerde ki özellikle uzun vade alım satımcısıysanız bu sistem